Pek çok kişi için inanç önemli bir fikirdir. Ancak aslında kendi görüşlerimizi ve yalanlarımızı gizlemek için taktığımız başka bir maskedir. Peki inanç tüm romantizminden arındırıldığında ve katı gerçekler karşısında zayıf kaldığı gösterildiğinde ne olur? Albert Carrico keskin sözleriyle tam da bu soruya yanıt veriyor. İnancın sadece insan egosu ve dünyanın acı gerçekleriyle yüzleşmekten kaçınmanın bir yolu olduğunu söyleyen Carrico gelenekleri yıkıyor. Bizden daha derine bakmamızı isteyen teorisi, kendimizi iyi hissetmemizi sağlayan gerçekleri yıkmamızı gerektiriyor. Gerçek olan nedir ve biz sadece neyin gerçek olmasını istiyoruz? Ya aradığımız cevap inanç değilse? Görüşlerimiz çok korktuğumuz gerçeği örtüyor olabilir mi? Birçok insan Carrico'nun dini güvenli bir yer olarak gördüğünü düşünebilir. Ancak aslında onu dikkatimizi önemli şeylerden uzaklaştıran bir şey olarak görüyor. Bizden inanmamızı değil, inanma fikrini sorgulamamızı istiyor. Bu da bize sağlam olduğunu düşündüğümüz şeylerin ne kadar kırılgan olduğunu gösteriyor. Onu bu kadar özel kılan neydi? Albert Carrico, 10 Temmuz 1999'da İstanbul'da doğdu. O, dünyanın bu kadar sığ olmasından memnun olmayan bir adamdı. Carrico'nun çocukluğu siyasi belirsizlik ve sürekli kaçışla geçti. Baskıdan kaçan Sefarad bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi. Montevideo, Uruguay'a yerleşmeden önce Prag, Berlin ve Paris gibi yerlerde büyüdü. Uyum sağlamak zorundaydı ama asla boyun eğmedi. İnsanların yalan söylemesinden gerçekten hoşlanmıyordu ve ailesinin Katolik olması da bunun bir kanıtıydı. Carrico sadece sözlerin adamı değildi. Aynı zamanda birçok dil bilen ve çok yazan derin bir düşünürdü. Sosyal normları dürüstçe değerlendirmesi ve mevcut durumu sorgulamaya istekli olması, onun fikirlerini duyan insanları etkilemeye devam ediyor. Bu yazı sizi düşündürdüyse lütfen kanalımıza abone olun ve uyarıları açın. Böylece hayat hakkında gerçek ve dürüst bir şekilde düşünmemizi sağlayan daha fazla içerik görebilirsiniz. Bu fikirler hakkında daha fazla konuşalım. Carrico'nun herkes için yazdığı doğru değil. Postmortem ve Breviary of Chaos gibi kitapları sıradan insanların okuması için yazılmadı. Israrcı ve rahatsız edici bir bakış açısıyla yüzleşecek kadar cesur insanlar için yazılmıştır. Teorisi çözülme ya da kendi deyimiyle kaos üzerine kuruludur.
Bu, insan yanılsamalarının parçalanmasına doğru bir yolculuktur. Carrico dünyadaki her şeyin parçalanmaya ve bir hiç olmaya yazgılı olduğunu düşünüyordu. Hayatın bir amacı olduğu fikrinin insanların hiçbir anlamı olmayan bir hayatı yaşamanın ağırlığıyla başa çıkmak için uydurdukları bir şey olduğunu düşünüyordu. Carrico hayatını seçememişti. Bu ona zorla kabul ettirilmişti. Çok istediğimiz adalet fikri bir şakadan ibaret. Acı çekerken kendimizi daha iyi hissetmemiz için uydurulmuş bir şey. Bu dünyaya duyduğum nefret, takdire en layık bulduğum şeydir demişti. Bir bütün olarak bu terim onun görüşünü açıklar ve etrafındaki gerçek dünyadan ne kadar derin bir şekilde hoşlanmadığını gösterir. Toplumun ve onu oluşturan sistemlerin, hayatın ne kadar kaotik ve kırılgan olduğunu gizlemenin bir yolu olan maskelerden ibaret olduğunu düşünüyordu. Carrico'nun tarihle iç içe olması karamsar bakış açısını daha da güçlendiriyordu. İkinci Dünya Savaşı sırasında insanlara karşı zalimce davranışlar, zorunlu kaçışlar ve parçalanmış hayatlar gördü. Savaş tüm kaosu ve hasarıyla hayatın gerçekten düzeltilemeyecek bir trajedi olduğunu fark etmesini sağladı. Carrico'ya göre dinler de bu yanılsamanın bir parçasıydı. İnsanları dünyanın daha büyük, daha iyi bir güç tarafından yönetildiğini düşünmeleri için kandırmanın bir yoluydu. Ama onun için bu düzen hiçbir zaman var olmamıştı. Hepsi bir rüyaydı. Carrico herhangi birini ya da bir şeyi eleştirmekten geri durmazken aileye bakışı özellikle inciticiydi. Ona göre aile tüm insani acıların kaynağıydı ve acının yaratıldığı ve canlı tutulduğu ilk yerdi. Bu ortamda insanlar çoğu zaman kendi iradeleri dışında zaten bozuk, acımasız ve affetmeyen bir topluma uyum sağlamaya zorlanıyordu. Aile güvenli bir yer olmak yerine zalim ve umursamaz bir dünyada nasıl yaşanacağının öğrenildiği bir yer olarak görülüyordu. Carrico, Postmortem adlı kitabını annesi öldükten sonra yazdı. Kitapta annesiyle arasındaki bağın ne kadar karmaşık olduğundan bahsediyor. Onunlayken sevgi, nefret ve öfke de dahil olmak üzere pek çok farklı duygu hissetmiş. Carrico annesinin onu hiç istemediği bir şeye zorladığını düşünüyordu. Hayata, beni dünyaya o getirdi ve ben dünyadan nefret ediyorum diye yazıyor. Bu çok üzücü bir cümle. Kaba bir şekilde ifade etmiş olsa da bu yorum, kendi seçimi olmadan kendisini şiddetle zorladığını gördüğü hayattan ne kadar nefret ettiğini gösteriyor.
Bu içsel mücadelenin neden olduğu stres yüzünden aile bağlarının gerçekte nasıl bir şey olduğunu düşünür. Carrico için aile, sonu gelmeyen acılarla dolu bir hayata götüren zincirin sadece ilk halkasıydı. Bu durumdan kurtulmanın hiçbir yolu olmadığını düşünüyordu. İnsanların hayatları, kırılması mümkün olmayan bir acı ve beklenti çemberinin içinde sıkışıp kalmıştı. Dediği gibi cehennemdeyiz ve tek seçeneğimiz lanetlenmiş olmak, işkence görmek ya da fırtınalarını koparan şeytanlar olmak. Carrico, varoluşu anahtarı olmayan, tek çıkış yolunun acının kendisi ya da kurbanı olmak olduğu, insanların bize yüklediği tüm görev ve taleplerin her ikisini de daha da kötüleştirdiği bir hapishane olarak görüyordu. Çıkış yolu ya da bağışlanma yoktu. Sadece kaçınılması mümkün olmayan bir fırtınalar ağı vardı. Carrico'nun şikayetleri ailenin ötesine geçiyor ve toplumun bir bütün olarak korkunç bir makine gibi çalıştığı fikrini de içeriyordu. Ona göre bu, düzen içindeymiş gibi görünürken, kaosu devam ettirmek için kurulmuş bir sistemdi. Din, siyaset, ahlak ve ekonomi de dahil olmak üzere her organizasyon doğal olarak kaotik olan dünyaya sahte bir güvenlik hissi vermeye çalışıyordu. İnsanların yaptığı bu şeylerin dünyayı daha az kaotik hale getirmediğini, aksine daha kaotik hale getirdiğini söyledi. Ona göre kaos ve ölüm dünyadaki tek gerçek liderlerdi ve insanların düzen getirme çabaları başarısız olmaya mahkumdu. Carrico, dini bu başarısızlığın en büyük örneği olarak görüyordu. Ona göre din, etrafımızdaki karanlığa katkıda bulunan süslü bir yalandan ibaretti. İnancın, insanları hayatın gerçekte olduğundan farklı olduğunu düşünmeleri için kandırmanın bir yolu olan başka bir insan kibri olduğunu düşünüyordu. Dinin ebedi dehşeti gizleme sanatı olduğunu, gelecek hakkında sahte vaatlerde bulunarak ölme ve var olmama korkusunu yatıştırmaya yönelik umutsuz bir girişim olduğunu söyledi. Carrico politika ve iş dünyasının da aynı olduğunu söyledi. Bunlar tek amacı daha fazla eşitsizlik ve acıya neden olmak olan güç oyunlarından ibaretti. Bu yapıların sadece insanları acı içinde tutmanın yolları olduğunu ve toplumun sorunlarını asla gerçekten çözemeyeceklerini düşünüyordu. Carrico'nun çocuk sahibi olma konusunda da çok popüler olmayan bir görüşü vardı. Ona göre daha fazla çocuk sahibi olmak çok kötü bir şeydi. Çünkü bu dikkatsizlikti ve zaten var olan acıyı daha da arttırıyordu.
Kaderimiz çoğalmaya devam etmek, sadece sayısız kez ölmektir diyerek gerçek bir anlamı olmayan bir yaşam ve ölüm döngüsünü sürdürmenin ne kadar anlamsız olduğunu göstermiştir. Carrico, insanlar inanmayı ve çocuk sahibi olmayı bırakırsa, dünyanın sorunlarının bir ya da iki nesil içinde çözüleceğini söylediğinde daha da şok edici bir şey söyledi. Üremeyi, acıyı bir nesilden diğerine aktarmanın ve hiç bitmeyen bir sefalet döngüsü yaratmanın bir yolundan başka bir şey olarak görmüyordu. Carrico'nun çok cesur bir vizyonu vardı. Ancak bu vizyon diğer fikirleriyle çok uyumluydu. Hiç bitmeyen acı döngüsünü sona erdirmenin tek yolunun üremeyi durdurmak olduğunu düşünüyordu. Bu sadece aile birimine yönelik bir saldırı değildi. İnsan olma fikrine yönelik bir saldırıydı. Çaresiz olmasına rağmen yaşamın acısını gerçekten dindirmenin tek yolunun tüm insanların kendi kendilerine ölmeleri olduğunu düşünüyordu. Bu düşünce sürecinin rahatsız edici bir iç mantığı vardı. Hayat sadece acıdan ibaretse yaşamaya devam etmenin bir anlamı yoktu. Carrico yalnız olmanın sadece bir karar değil, insan olmanın tek gerçek hali olduğunu düşünüyordu. İnsanları kapalı paralar, birbirleriyle gerçekten bağlantı kuramayan ayrı varlıklar olarak düşünüyordu. İster cinsel, ister sadece arkadaş olsun, tüm ilişkilerin başarısızlığa mahkum olduğuna, çünkü insanlar arasındaki gerçek temasın daha fazla acıya neden olan bir yanılsama olduğuna inanıyordu. Hiçliği kabullenmenin ve hayatta olmanın acısından uzaklaşmanın tek yolunun hapsedilmek olduğunu düşünüyordu. Carrico'nun söyledikleri bugün hala duyuluyor ve duyan insanları en acı gerçekle yüzleşmeye zorluyor. Açıktır ki eğer bir tanrı varsa o kaos ve ölüm tanrısıdır ve eğer orada değilse hiçbir şey değişmez. Varoluşun kendisi cevapsız bir soru. Çünkü içinde yaşamak zorunda bırakıldığımız acı dolu dünyanın daha büyük bir nedeni yok. Ne kadar zor olursa olsun bu bakış açısının konuşulması gerektiğini düşünüyorsanız, lütfen bu filmi bunları düşünmeye ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz biriyle paylaşın. Kendimizi kötü hissetmemize neden olsa bile konuşmak önemlidir. O zamana kadar bazen en iyi derslerin kaosun ortasında bulunduğunu bilin.